Rüyada zenci görmek. Öncelikle rüyanız hayır olsun sevgili dostlar. Rüyada zenci görmek, orta yaşta ise durumunda acele bir değişikliğe, genç bir kadın için yabancı memleketten sevineceği habere, yaşlılar için kaçırılmayacak fırsata işarettir. Rüyanızda zenci bir kimseyi görmek, aydınlık günlerin çok yakında olduğunu ve sıkıntılarınızın geçmek üzere bulunduğunu gösterir. Rüyasında zenci gören kişi geçinebilmek için çok çalışması gerektiğine işarettir. Evin içinde zenci erkek ya da kadın görmek, uzun süredir sonuçlandıramadığınız bir işi bitireceğiniz anlamına gelir. Rüyada bir zenci görmek veya onunla konuşmak, ayağınıza gelecek güzel bir fırsatı kesinlikle kaçırmamanız gerektiği anlamına gelir. Çetin olan işleri kolaylaştırmaya delalet eder. Zenciden bir şey alan kazançlı çıkar. Zenciye bir şey verdiğini gören bir hayır işler. Bir yerde fazla sayıda zenci varsa birçok insanın yararlanabileceği önemli bir durumdur. Güzelliklere işaret eder inşallah. Her şeyin en doğrusunu Allahu Teala bilir sevgili dostlar. En güzel, en hayırlı rüyalarda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.